Bismillahirrahmanirrahim. Mecmau Zevaid adlı eserde okumaya devam ediyoruz. Eserde ilim kitabında ihtilafa düşmek, babı fi, fi ihtilaf başlıklı bölümü okuyoruz. yedi yüz on bir nolu hadis-i şerif. İbn Ömer radıyallahu anhuma'nın bildirdiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hangi ümmet peygamberinden sonra ihtilafa düşmüşse mutlaka batıl yanlıları hak yanlılarına üstün gelmiştir buyurmuştur. Hadis Taberani El-Mucemil Evsat'ta rivayet etmiş olup senedinde zikredilen Musa bin Ubeyde zayıftır. Başka bir bölümde buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.